Karadeniz'e gittim mi diyor ki abi diyor ben şöyle atarım böyle atarım. Koyuyorum hedefi yirmi beş metre vur diyorum pat pat. Diyorum hani nerede şişe kırılmamış hani hedef?
Vuramıyor. <laughs>
Dünyanın e, en iyi seri katilleri bebek yüzlüleridir.
Burada burada benim konuşmam lazım.
Evet, buyurun siz.
<laughs> Çünkü kontratlar ve resmiyetler benim işim. Bence Türkiye Cumhuriyeti sınırlarındaki her bir vatandaşın silahı olmasa bile silah nedir, nasıl kullanılır, silahların farklı çalışma şekilleridir. Ya bunları bilmesi gerekiyor.
Ben şurada konuya gireceğim. Bence atalar gereği biz zaten silaha çok e, elverişli bir milletiz.
Milletiz, evet.
Yani ama ben şimdi araştırmalara göre yüzde doksanı ruhsatsız tabanca gibi bir söz konusu var Türkiye'de kullanılan.
Evet.
Ben şöyle diyorum. Evet, her evde bence silah olmalı. Çünkü insan kendini e, savunmaya hakkı var.
Evet.
Anayasada da bu haktır.
Evet.
Ama biz bunu ne nasıl yapabiliriz? Yurt dışındaki gibi. yetmiş saatlik bir teorik, aynı ehliyet gibi.
Evet.
Bir eğitime tabi tutmalıyız.
Evet, eğitim.
Silah ruhsat değil, şahsa ruhsat verilmesi gerekir.
Aynen hocam.
Yani silah değil, bilgisini öldürür.
Aynen.
Yani e, evet, cehalet öldürür.
Cehalet. Cehalet. Yani şöyle diyebilir miyiz? Biz bireysel silahlanmayı silah sahiplerinin daha bilinçli, daha eğitimli, daha sorumlu o silahı taşıması, eğitim için kullanması, kendini, etrafındaki kişileri, ailesini koruması ve magandalığa karşı, değil mi?
Magandala.
Evet hocam.
Tabii.
Türkiye'de her evde ruhsatlı tabanca olsa bundan hem devlet kazanmış olur vergi olarak, hem de insanları bilinçli bir eğitim platformu olursa poligonlarda yetmiş saatlik aynı trafikteki ehliyet olayı gibi
Tabii.
Evet.
belli bir eğitimden, belli bir psikolojik testlerden biz biz şey değiliz yani, silah herkes de silah olsun mantığı değil.
Evet.
Hayır.
Evet.
Herkes bu silahı hak ettiğini göstersin.
Evet.
Mesela Karadeniz bölgesine
Eğitim bölümü.
Orayı, evet, eğitim bölgesini.
girdim. Bu silahla alakalı komik bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Karadeniz'e gittim de diyor ki abi diyor ben şöyle atarım böyle atarım. Koyuyorum hedefi yirmi beş metre. Vur diyorum. Pat pat. Diyorum hani nerede şişe kırılmamış hani hedef?
Vuramıyor. <laughs>
Bir de hareketli hedef değil.
Evet.
O, o bambaşka bir şey.
Ya.
Evet.
Diyor ki ya biz diyor tamam kullanırız diyoruz da biz diyor havaya ateş ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar havaya ateş etmeyin.
İşte evet.
Ölü mermi olayı var. O
Evet.
Evet.
giden havaya ateş buharlanmıyor. Birinin kafasına gelse iki kilometre sonra o insan ölür.
Evet. Yani havaya ateş etmesiyle normal bir canlı hedefe ateş etmesiyle aynı.
Kesinlikle
Evet.
Benim gözümde o şekilde aynı.
düğünlerde.
Yani hiçbir farkı yok.
Mutlaka, mutlaka.
Suikast anı gelecek şimdi. Burada şu an e, suikastı gerçekleştirecek arkadaş şu an beden diliyle gergin duruyor.
Çok gergin duruyor hocam ya.
E, bir şeyler yapacak.
Bacakları falan değil mi?
Yani e, şeysi var. Yani hedef belli. Kilitlenmiş hedefe. Sadece şu an uygun anı bekliyor.
Evet, burada mesajı veriyor.
Evet, mesaj, istenilen mesaj.
Parmak. Burada parmak.
Evet, işte Suriye diyor, Halep diyor, ben bunu şey yapmıştım.
Propaganda yapıyor değil mi?
Evet, propagandasını yaptırılıyor, yapıyor.
Sahte bir propaganda var.
FETÖ şeyi zaten üyesi çıktı.
Evet.
Ben burada ek bir bilgi vereyim size.
Evet.
Büyükelçi korumasız geziyor. Türkiye devleti tabii.
Öyle mi?
Türkiye devleti koruma atıyor. Ama kesinlikle koruma istemiyor.
Hmm. Ya zaten babacan biri diyorlardı.
Ha, korumasız gezen, bugün Ankara'da da bir Yahudilikle alakalı, yani İsrail'le alakalı bir resim sergisi bu.
Yani hmm.
E, tamamen o gün davet üzerine katılıyor.
Evet.
Ama şunu sorgulamıyorlar. Ya bu adamın koruması yok. Bu arkada duran kişi kimdir?
Burada şu da çok önemli. Yani şimdi neden Karlov? Neden bir Rus konsolos ya da büyükelçi? Yani niye bir Amerikan değil,
Ne?
Türkiye-Rusya ilişkileri çok iyiydi o
Norveç değil?
Evet.
Evet, evet.
dönem. Bu çok e, sarsan bir olaydı.
İlişkileri bozmak adına bence hocam yani.
Yani bir de işin içinde şimdi e, yani gündemdeki bir örgüt olunca insan otomatikman şunu diyor. Türkiye'yi hem politik açıdan hem siyasi açıdan işte
Yoruyor.
Ya, evet.
askeri açıdan bir yerlere sıkıştırmak.
Evet.
Yani çünkü hani biraz önce de dedik ki hocam, yani suikastin birçok nedeni var.
Evet.
Korku, kaos ortamı, endişe ortamı yaratmak. Tabii burada politik bir malzeme de yapılmış.
Bunda, bu olaydan sonra zaten devlet e, kesinlikle zorunlu kıldı. Burada hatta sonradan e, ölüp ölmediğini kontrol ediyor.
Hmm.
Evet.
Yani bir yaklaşık on on beş dakika geçiyor. E, yirmi dakika sonra polis özel harekat geliyor, zaten etkisiz hale getiriyorlar. O videolarda yoktur büyük ihtimal.
Mesaj alındı hocam. Halep unutmayın. Suriye.
Halbuki böyle bir örgütün Halep'le Suriye'yle ne işi olur yani?
Buradaki mesaj çok farklı.
Evet.
Aslında Müslümanlığı da zedeleyen bir olay.
Böyle bir resim sergisi tamamen farklı. Ee, Rusya, Rusya'dan bir yetkilinin gelmesi ve bunu da Türk bir elemanın öldürmesi. Neden?
Türk resmi polis.
Evet.
Evet, neden Çeçen değil veya da işte Rusya'nın sürekli e, sürtüştüğü bir takım gruplar değil de yani bir Türk üstelik de işte e, bağlı olduğu terör örgütünü zaten biliyoruz.
Resmi. Evet. Evet hocam. Sadece suikastçıyı burada ele almamak <laughs> lazım yani. Biz hani işim gereği biraz da şöyle tablolara bakarsak yani işin nasıl bir boyut olduğunu insanlar anlar yani.
Evet. Burada, burada benim konuşmam lazım.
Bu
Evet, buyurun siz.
<laughs> Çünkü kontratlar ve resmiyetler benim işim.
Hocam.
Şimdi biz şöyle diyoruz.
Buyurun hocam.
Koruyacağımız kişiye Sizin sabah kalktığınızdan itibaren yatak odanızın dışından gece yatak odanıza girene kadar bütün güvenliğinizden sorumluyuz. Ama siz bizden habersiz farklı yerlere giderseniz veya da hani o patron patronluk gücünüzü kullanıp bazı ekip arkadaşlarımız üzerinde üstünlük kurarak onların işine engel olursanız bu esnada sizin güvenlik kontratınız yanar.
Çünkü sadece e, koruduğumuz kişilerin e, canını korumuyoruz. İtibarını, malını, ailesini tamamen e, bize
Tabii. Tabii.
Va- Bir koruma personeli, ben söylüyorum her zaman, kişinin eşinden bile daha yakındır.
güvenerek işler yapılıyor. Evet.
Çünkü neden?
Evet.
Evet.
Eşine <laughs> sorsanız hani biraz olayı şey yapayım. Kaç, hangi yemekten hoşlanır? Size en fazla bir iki tane yemek sayar. Ama koruma yedi yirmi dört yanında olduğu için koru-, koruduğu kişinin yediği yemek, alerji durumu, ilaç durumu, bunların hepsine hakim olması gerekiyor.
Evet.
En çok riskli alan aslında patronun en çok kendini rahat hissettiği alan değil mi?
Rahatsız ettiği alan.
Evet aslında tabii koruduğumuz kişiyi bazen alışveriş merkezine götürüyoruz. Bazen sahilde bir spora gidiyor. Bazen bir özel bir yemeğe gidiyor. Yani insan aile fotoğrafını diyor. Orada bir şeyler çekiyorlar. Kendilerini selfie yapıyorlar ama bizim koruduğumuz insan küçük de olsa hafif bir kadraja girdiği zaman bu adamın hayatı, yaşama şeysi yarı yarıya düşüyor.
Sarkozy değil mi ya?
Evet.
Evet.
Fra-, Fransa'ydı değil mi Sarkozy?
Evet.
Hocam <clears throat>
Sarkozy.
Burada da yine şöyle söyleyeyim.
koruma yok hocam. Koruma müdürü yok.
Koruma var.
Koruma nerede hocam? Ben göremedim.
Koruma aslında şu, e, beyaz takım elbiseli kişi, yardımcısı büyük ihtimal. Onun arkasında duruyor. Burada da mesela, e, işte korumanın doğru alanda durma dediğimiz olay.
Hmm. Evet.
Burada eğer bu tarz bir organizasyon varsa mutlaka korumanın Sarkozy'nin başkanının hemen yanında durması gerekiyordu. Yanlış yerde durduğu için videoyu oynatalım.
Müdahale.
Müdahale etmekte zaman kayboluyor. Bakın aşamıyor çünkü.
Silah olabilirdi.
Allah'tan bir silah veya bıçak olayı yok burada.
Bıçak, silah. Hocam
Tamamen yüz kızartıcı,
şöyle
Bir de şu dikkatinizi çektim hocam, pardon.
rencide edici bir
evet.
Arkadan gelen koruma görevlisi öne doğru atılırken o üzerinde kuşak olan <laughs> beyaz takım elbiseli beyefendiye vuruyor.
ka-, e, bayanın.
Halkın arasına ikişer metrelik ya da birer metrelik arasında evet yani yerleştirmek gerekmiyor mu yani?
Zaten normal prosedür öyle değil midir hocam yani?
Ama bu bizde mesela ben, e,
Evet.
Yani bu
Türklerde çok oluyor, diplomatik siyasicilerde.
evet.
Mesela bir konuşma olur, oturma düzenleri vardır mutlaka. Veya işte bu tarz şeyde gez-, gezinirken kim arkasında duracak? İşte yardımcı veya bakan geliyor. Mesela örnek veriyorum Cumhurbaşkanımızdan veya bakanın bakan yardımcıları. Burada korumaya çok iş düşüyor. Yani koruma müdürü,
Tabii.
Evet.
sizin koruduğunuz kişi sizin ne kadar arkanızda duruyor, ne kadar sözünüze itibar ediyor. Burada büyük ihtimal Sarkozy diyor ki hani benim durmam gereken nokta budur ama kabul etmiyordur.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Bu Kılıçdaroğlu olayı galiba.
Evet.
Yanlış bilmiyorum.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, bir kere böyle bir alana götürülmesi başlı başına bir hata.
Şehit cenazesine
Çünkü orada beş yüz tane korumanız olsa ne olacak?
Hata, evet.
Ya, kaotik bir ortam var sonuçta.
Hocam aynen. <clears throat>
burada da şöyle diyeyim. Allah kimsenin başına <laughs> böyle bir koruma görevi vermesin.
Evet.
Çok sıkıntılı bir durum.
Evet. Çok sıkıntılı.
Hani en iyisi ben şunu yaparım falan, hiçbir şey yapamaz.
Hiçbir şey yapamazlar hocam.
Hocam
Yani bu tamamen
Buraya gitmemesi lazımdı.
Süpermen olsa bir şey yapmaz burada yani.
Yani buraya kesinlikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidilmemesi talimatını verilmesi gerekiyor.
evet. İşte hocam onun daha önceden işte koruma müdürünün bunun riskini, şeyini, detayını anlatması gerekiyordu Kemal Bey'e yani.
Burada yüksek ihtimal yine söylüyor. Yani ben işte bu konuya değineceğim.
Yani bu evet.
Gitmememiz gerekiyor. İstihbarat çalışması mutlaka korumalı e, görevlerinde vardır.
Olması gerekiyor, evet.
Emniyet söylemişler.
Ama sonuçta siyasetçi değil mi? Yani halkla bütünleşmek istiyor. Ee, sonuçta bir seçim kaygısı var, oy kaygısı var.
Evet. Aynen siyasi koruma.
Yani bütün siyasetçiler öyle.
Bir tercihim olmaz. Ben işimi profesyonel yapıyoruz biz koruma ekipleri ya da şey olarak. Ama tabii bir tercih olursa e, yani sosyal aktivitesi olan hani yani böyle YouTuber'lar şunlar bunlar olan hani böyle gençleri çok şey yapmayabilirim yani. Çünkü onlar biraz daha hani işin e, hava durumunda, aynen hava durumunda biraz yorulurum, o yüzden onu tercih etmeyebilirim yani.
Kabına sığmıyorlar değil mi? Evet. Çok yorarlar. Ben şahsen eğer önümde iki üç tane güvenlik kontratı varsa e, bir fanatiği çok olan sanatçılar, ikincisi siyasetçileri almam.
Kesinlikle.
Veya da işte ne bileyim özellikle özel yaşamıyla gündeme gelmiş bir kişinin e, koruma işini yapmak istemezdim.
Evet.
Çünkü bu kişiler sokağa çıktığı zaman rahat bir şekilde yürüme ihtimali
Çünkü evet.
Mutlaka
sıfır. Ben mesela koruyacağım kişiyle ön görüşme yaptığımda ilk yaşına bakıyorum.
Evet.
Örnek veriyorum yirmi beş otuz yaş grubuysa kolay kolay korumak istemiyorum. Neden? Çünkü bu kişinin bir gece hayatı daha aktiftir. Daha beni açıkçası yorar.
özel hayatı var. Evet.
Yorulmaktan yana sıkıntı değil ama daha
E, evet.
Prosedüre uymaz.
hani sizin
Uymaz.
Prosedüre uymaz hocam.
Prosedüre uymaz.
anlatmak istediğiniz o güvenlik
Kesinlikle.
Evet, güvenlik.
çemberini daha algılaması daha sıkıntı oluyor.
Aynen. İşimizi yaptırmaz hocam. İşin doğrusu bu yani.
Ha, işimizi açıkçası
Öyle diyelim. Yani işimize müdahale eder.
Almanya'da temaslarını
aynen bak
Evet.
sürdüren Rusya Devlet Başkanı
hatırlıyorum burada.
Evet.
Vladimir Putin, Almanya Başbakanı Angela Merkel'le Hannover kentinde bir sanayi fuarını ziyareti sırasında ünlü kadın hakları savunucusu Femen grubunun protestosuyla karşılaştı.
Evet. Femen.
Evet.
Burada ben Merkel'in soğukkanlılığında bitiyorum.
Protestoya tepki gösteren Kremlin, Putin'e diktatör diye bağıran aktivist kadınların cezalandırılmasını istiyor.
Evet.
Angela Merkel ise bu görüşe katılmıyor.
Çok zamanında anlık müdahale ediliyor.
Hocam da yok. Ben onu diyecektim. Evet.
Burada da zaten dediğim gibi üstü e, yine bir örgüt.
Hocam bunu
Burada zaten birçok şey var herhalde. Siyasi var, Putin var, Angela Merkel var.
Tabii tabii devlet bütün başkanlığını.
Şimdi bunların bütün ekipleri otomatikman düz bir kordon yapıyorlar zaten burada.
evet.
Buradaki sıkıntı e, saldırgan diyelim yine. Sonuçta bir sivil toplum örgütüdür veya işte protestoculardır.
Evet. Bizim için hepsi potansiyel suikastçı.
Femen grubu farklı noktalardan giriyor. Tek kişi değil.
Değil evet işte.
Değil.
Evet.
<laughs>
Burada otomatikman bir e, hani e, afallama şeyi
İşte
üç dört koruma
var hocam.
mesaj kesilmiyor hocam.
Evet.
orada etkisiz hale getiriyor.
Orada
Evet.
Kalan diğeri
aynen.
Şimdi işte orada mesaj kesilmiyor. Dediğimiz gibi az önce suikast olayına da geliyor yani. Biri gidiyor olmasa birini bak diğer bayan geliyor.
Buradaki mesaj zaten sırtta değil mi?
Evet, sırtta mesaj aynı.
Yani <laughs> önünde pankartla gelmiyor.
Yani farklı, evet.
Biliyorlar çünkü arkadan kameraların çekeceğini.
Evet. Ve yapacakları en büyük reklam yani.
Evet.
Sosyal bunu yani trilyon versen bu reklamı yapamaz. Şimdi Merkel Hanım'ı tabii şey yapmıyorum, eleştiri şeyim yok ama hani biz sonuçta bir feminist bir kadın grubu bu. Acaba bir şeyleri hani hocam siz daha iyi bilirsiniz önünden
Bu zaten soğukkanlılıkla yani olayı bertaraf ettiğini söylüyorlar.
bir şeyleri hani evet desteklediğini zaten kendi herhalde açıklamasında söylemiş.
Tabii tabii. Yani. Ya zaten Merkel sonuçta yapı itibariyle soğuk bir kadın.
Evet.
Korumalar çok doğru oturuyor.
Fazla şeyi de bekleyemeyiz yani
Bak iç çember
Hepsinin duruşu
kaçmasını falan.
dört, dört tane koruma var Merkel'in etrafında.
normal. Evet. Tam iç çember.
Ziyareti sırasında ünlü kadın hakları
Ya
Merkel'in
savunucusu
arkada, evet
korumaları, bak Merkel'in
Evet.
arkada.
korumaları çok doğru. Hemen çemberi alıyor, elleri açıyor.
Evet.
Orada hiçbir şekilde geçişte izin vermiyor. Zaten Merkel de çok soğukkanlılıkla duruyor.
Suikast olsaydı normal bir hani silahlı, bıçaklı da çok şey yapmıyorum ama silahlı bir suikast olsaydı Merkel Hanım mutlaka ölürdü.
Söyleme. Çünkü zaten saldırgan çok hızlı giriyor.
Evet.
Biz şoförlere de diyoruz.
Yani iç üç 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 saniye salise bitirir.
Mesela trafikte bizim koruduğumuz iş adamları, diplomatik kişilerde trafikte kaza mı oldu? Ufak kaza. Kesinlikle bu dikkat dağıtıcı bir şeydir.
Durmayın.
Evet.
Sen bas
Bilinçli.
Yavaşlamayın.
git. O bizi zaten plakadan bulur.
Bilinçli.
Güzel konulardan bahsettik. Koruma elemanı nasıl olur? Suikastler, işte bireysel silahlanmayla kapattık.
Evet.
Onun için teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizlere de.
Valla sizlere de bu vesileyle hem
Biz teşekkür ederiz hocam.
Yani
vakit geçirdik hem
Evet.
aynen.
sohbet ettik. Benim için de çok güzel oldu.
Keyifli oldu hocam. Teşekkür ederiz.
Bu videoyu çeken arkadaşlara da yayınlanmasına işte gayret eden herkese de
Sağ olun.
Size çok teşekkür
teşekkür ediyoruz.
Evet.
ederiz.